AKY Teknoloji Haber Bülteni'nden herkese merhaba. Bu hafta durmadık, çalıştık. Ülkenin farklı noktalarında iş ilişkileri kurduğumuz firmaların ihtiyaçlarına cevap verdik ya da yeni tesisler kurduk. Biz zamanı üreterek geçiriyoruz. Yola devam. Haber bültenimiz başlıyor. Giresun'da bulunan Gaffaro Fındık için Diamond serisi fotosorter renk ayırma makinesi kurulumu gerçekleştirdik. 5 kanallı makine mevcut tesise entegre edilerek devreye alındı. Ürün denemeleri yapılan teknoloji Gaffaro Fındık'a hayırlı olsun. Nevşehir'in Kaymaklı ilçesinde bulunan Pala Ticaret için kabak çekirdeğine çalışmak üzere yeni bir tesis kurulumuna başladık. Mekanik kurulumu tamamlanan üretim parkurunda açık elek, taş makinesi, hafif tane ayırma makinesi, iki kanallı fotosorter renk ayırma makinesi bulunuyor. Bu tesis kuru yemiş piyasasına hayırlı olsun. Ekiplerimiz bu hafta Diyarbakır'ın Ergani ilçesindeydi. Daha önce ekiplerimizce kurulumu tamamlanan saatte 10 ton kapasiteli mercimek temizleme tesisi ürün denemesi yapılarak devreye alındı. Üretim parkurunda kapalı eleme makinesi Excel 208 ve 7 kanallı fotosorter renk ayırma makinesi bulunuyor. Bu yatırım bölgeye hayırlı olsun. Elazığ'da bulunan Mehmet Ayan firması için arpa ve buğday ürünlerine çalışmak üzere tam teşekküllü bir tohum işleme tesisi kurmuştuk. Geçtiğimiz günlerde bir adet 300'lük elevatör kurulumu gerçekleştirdik. 20 metre yüksekliğindeki elevatör saatte 40 ton ürünü tereme çukurundan alarak depoya taşıyabiliyor. Bu yatırım firmaya hayırlı olsun. İş ilişkisi kurduğumuz firmaların daima yanındayız. Konya'da bulunan Bekiroğlu Tarım için saatte 10 ton kapasiteli tohum işleme tesisi kurulumu yapmıştık. Bu hafta montaj ekiplerimiz makine değişimi ve ayarlaması için Bekiroğlu firmasındaydı. Mevcut triyor alfa beta triyorle değiştirildi ve hafif tane ayırma makinesi ürüne göre ayarlandı. Teknoloji yenileyen Bekiroğlu Tarım'a yeni yatırımları hayırlı olsun. AKY Teknoloji olarak durmuyoruz. Büyümeyi sürdürüyoruz. Mersin Tarsus 2. Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan 5. fabrikamızın temel kazı çalışmalarına başlandı. Hedef bitiş tarihi Ocak 2023. Bölgemize ve Türkiye'mize hayırlı olsun. Bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki haber bülteninde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.